Durmaksızın sürekli ve sinir bozucu şekilde ağlamayı veya söylenmeyi huy edinmiş olan.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim efendim. Z diyor.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim efendim. R diyor.
Zirzop.
Değil efendim. Çok ağlayana ne de...
Zırzır.
İlk hece ne kadar hoş. Ama ikinci hece.
Zırlak.
Zırlak doğru cevap. Efendim 7 harfli ilk kelimemiz Türkçe ve iki kelimeden oluşuyor. Buyursunlar. İçilebilir durumdaki yaşam kaynağı sıvı.
İçme suyu. İçilebilir durumdaki yaşam kaynağı.
Evet.
Bir harf alabilir miyim?
Verelim efendim. S. Yaşam kaynağı sıvı nedir efendim?
Su.
Tamam. İçilebilir durumdaki nasıldır?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim.
Allah'ım. Sudan gel.
<laughs> Tekme atsaydık beyefendiye. Gelip tekme atsaydık. Su. Bir şey su.
İçilebilir durumdaki yaşam kaynağı.
Evet. Balığı vardır bunun.
Balığı vardır.
Evet.
Tatlı su.
Tatlı su doğru cevap. Efendim yarışmanın yarısındayız. 3300 puanımız var. 2 dakika 13 saniyede süremiz var. Biraz vakit kaybettik tatlı suda ama hiç fena durumda değiliz.
Evet, kaybettim.
Hızlıca devam edebiliriz gibi görünüyor. 7 harfli ikinci sorumuz. Buyursunlar. İki kelime bizde. İnsan şeklinde, insan görünümlü anlamlarında robotlar için kullanılan yabancı kökenli bir söz.
İnsan şeklinde, insan görünümlü.
Evet.
Robotlar için kullanılan.
Hı hı.
Bir harf alabilir miyim?
Verelim. N.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha vereceğiz. D.
Yani
Nasıl diyeyim? Ya insansı makine veya robot gibi.
insansı makina veya robot.
Evet. Ama sesten düşünmeyin. İngilizce kökenli.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim.
Yani bu çok zorladı beni. Hiçbir fikrim yok bu konuda.
Cep telefonları için de ne?
Android. Android.
Android doğru cevap.
8 harfli efendim kelimemizin sorusu geliyor. İlk 8 harfli kelimemiz. Polenlerin rüzgar veya böceklerin aracılığıyla başka çiçeklerin tepeciğine konması.
Tozlanma.
Değil. Bir harf yanlış.
Tozlama.
Eksik şimdi de.
Tozlanma.
Ne değil efendim oradaki.
Tozlaşma.
Tozlaşma doğru cevap. Efendim 8 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Gök gürültüsü ve şimşekle görülen hava ile yer arasındaki elektrik boşalması.
Yıldırım.
Yıldırım doğru cevap. Efendim son 4 sorumuz. İlk 9 harfli kelimemiz mastarıyla geliyor. 3 harfli mastarıyla buyursunlar. Roquefort'u Roquefort yapan ve zaman aşımıyla oluşan Penicillium notatum mantarının üreme eylemi.
Küflenmek.
Küflenmek doğru cevap. 9 harfli ikinci kelimemiz yoksunluk eki almış yazık. Verdiği zarardan, yaptığı kötülüklerden pişman olmayan, üzüntü duymayan.
Vicdansız.
Vicdansız doğru cevap.